Fikir Panorama. İnsanlık, varoluşundan bu yana yaşlanma olgusuyla karşı karşıya kalmaktadır. Yaşlanma, biyolojik bir süreç olup vücudun zaman içindeki değişimlerini içermektedir. Bu videoda yaşlanmanın nedenlerini ve bu doğal sürecin ardındaki bilimsel mekanizmaları anlamaya yönelik çeşitli perspektifleri ele alacağız. Hücresel düzeyde değişimler. Yaşlanmanın temel nedenlerinden biri hücresel düzeydeki değişimlerdir. Hücrelerin bölünme kapasitesi zamanla azalır ve bu durum organizmanın genel sağlığını etkiler. Telomer adı verilen DNA'nın uç kısımları her hücre bölünmesi sırasında kısalmaya başlar. Telomerlerin kısalması, hücre bölünmesinin sınırlanmasına ve dolayısıyla yaşlanma sürecine katkıda bulunur. Genetik faktörler. Genetik faktörler, bireylerin yaşlanma sürecini etkileyen önemli bir unsurudur. Aile geçmişi, belirli genetik özelliklere sahip olmanın yaşlanma hızını belirlemede kilit bir rol oynar. Örneğin, belirli genetik mutasyonlar yaşlanma sürecini hızlandırabilir veya geciktirebilir. Serbest radikaller ve oksidatif stres. Hücresel yaşlanmanın bir diğer önemli nedeni serbest radikaller ve oksidatif strestir. Serbest radikaller, hücrelerde hasara neden olabilen reaktif moleküllerdir. Zamanla biriken serbest radikaller hücresel zararlara yol açar ve genetik materyali etkileyebilir. Bu durum yaşlanma sürecini hızlandırabilir. Mitokondriyal hasar, hücrelerin enerji üretiminden sorumlu olan mitokondriler, yaşlanma sürecinde önemli bir rol oynar. Zamanla mitokondrilerde oluşan hasarlar, enerji üretimini azaltabilir ve hücrelerin normal işlevlerini yerine getirmesini zorlaştırabilir. Bu durum da yaşlanma belirtilerini artırabilir. Bağışıklık sistemi zayıflaması. Yaşlanma, bağışıklık sisteminin zayıflamasına da neden olabilir. Bağışıklık sistemi, organizmayı enfeksiyonlardan ve hastalıklardan koruyan önemli bir savunma mekanizmasıdır. Ancak yaşlanma ile birlikte bağışıklık sistemi zayıflayabilir. Bu da bireyin hastalıklara daha duyarlı hale gelmesine yol açar. Sonuç, yaşlanma karmaşık bir biyolojik süreçtir ve birçok faktörün etkileşimini içerir. Hücresel düzeydeki değişimler, genetik faktörler, serbest radikallerin etkisi, mitokondriyal hasar ve bağışıklık sisteminin zayıflaması, yaşlanma sürecinin anlaşılması için önemli faktörlerdir. Ancak yaşlanma sadece biyolojik bir olgu değildir. Aynı zamanda yaşam tarzı, çevresel etkenler ve genel sağlık durumu gibi faktörler de bu süreci etkileyebilir.
Bu nedenle yaşlanma sürecini anlamak ve etkilerini en aza indirmek için bütüncül bir yaklaşım benimsemek önemlidir. Buraya kadar izlediysen, beğenmeyi, yorum yapmayı ve daha fazla içeriğimizi takip etmek istiyorsan abone olmayı unutma. Teşekkürler. Fikir Panorama.